Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Hepinize hayırlı sabahlar. Hayırlı cumalar. Büyücüklerimin ellerinden öpüyorum. Küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Nasılsınız canlarım? İyi misiniz? Bizi sorarsanız iyi olmaya çalışıyoruz. Allah'a şükürler olsun. Canlar, Efe'mi biliyorsunuz. Efem çok hasta oldu. Sadece Efem değil. Bütün herkes hasta. Allah herkese de şifa versin. Öksürük, ateş. İnanın 3 gecedir Efe'yi doktora taşıyoruz. Ev doktoru bırakmadık. Acil bırakmadık ama ben 13 yıldan beri Efe bendendir. Ben abalarımın uşaklarına da bir sürü çocuk baktım. 7-8 tane hepsine de baktım. Öyle bir gün iki gün değil. Hepsinde de esirgemezle yani inkar etmezle diyeyim. Hepsinde de öyle bir iki günlük değil. Bir anne gibi emeğim vardır. Anne kadar olmasa da teyze anne yarısıdır. Bu arada kar yağıyor canlar. Onu da söyleyeyim size. Zinaklay kar. Ama ne onlar da nereye getireceğim sizi çok konuşmayayım. Uzatmayayım daha doğrusu. Ne de benim uşağımda, ikisinde de uşaklarımda da ben böyle bir ateş görmedim. Bunu Allah kimseye vermesin. Verirse de dermanını versin Rabbim. Bütün vallahi da billahi benim uşağım hasta oldu. Derim ki Allah'ım dermansız dertli hastalar var. Yani derman bulamaylar. Kaybediyorlar. Sen dedim onlara şifa ver, onlara dayanma gücü ver, onlara sabır ver. Vallahi da billahi eldik bayıldık yani. Bütün okullar, bütün anaokulları, bütün iş yerleri, ne öğretmenlerin kaldı, 10 tane ise 3 tane kaldı, ne öğrenciler kaldı canlar. Kırılıyor buralar. Yazarsınız bana yorumlarda ki Filiz, Türkiye'de aynı diye. Biliyorum biz ablalarımın çocukları da aynı. Şimdi Melek ablamın Mustafa'sı çok kötü. O kadar uşak ateşten başını alamay, kaldıramay. Ben şimdi ne yaptım canlar? Şimdi ekmek alacağım buradan. Çöpümü attım. <clears throat> Eve doğru geçiyorum. Erdoğan da işte. Zeynep'i okula bıraktım. Efe yatıyor canlar. Uyurdu. Sabah 5.30'dan sonra Sebicim uyudu. Artık yapamadık. Yani bir kere gittim onun o tarzda. Buranın da ya ne bileyim ya burada duruyorum, kötülemek istemiyorum. Ama ben şunu da diyeceğim, gene aynı içimde tutamayacağım. Ne olursa olsun umurumda da değil. Doğrunun yanındayım ben. Allah da doğrunun yanında olduğunu bildiğim için konuşuyorum. Hiçbir zaman tamam sosyallık sosyallık ya tamam çok güzel, Almanya'da sosyallık var evet. Türkiye'dekiler de asosyal değil ya. Değil yani. Onlar da oraya uyayla. Yapacak bir şey yok. Biz de oradan buraya geldik yani. Yadığımız kapa da affedersin tüküremezdik.
Orada geçti 20 sene. 20 yaşında geldim buraya. Oldum 36 yaşında. 20 senem orada geçti. Geçti. Mesela ben asla Türkiye'm, ben Türkiye'm için ölürüm, kötüleyemem ama şeyi çok var canlar. Siz söyleyin. Orada da radar var. Hastanelerini ben çok seviyorum. Aşırı Türkiye'nin hastanelerine hayranım. Kim ne derse desin valla. Ben sebime Notdins mi, Notarz mı ne diyorlar. Gece gittik doktora Erdoğan'la. O nasıl kar döktü aşağı. Şey. 4 saat bekledik orada canlar. Çocuğumun ağzı ateşten şu dudakları, ha buraları, şu boğazının deliği ama boğaz iltihabı değil. Mantara benziyor şöyle beyaz beyaz yaralar. Uşak tükürüğünü yutamıyor ya. Yani dönüyorum o yemeği ben de yiyemiyorum. Anne, anne. Öksürüyor, öksürüyor, ağrıyor ama kaburgacıkları. Anne kaburgalarım ağrıyor. Anne kaburgalarım ağrıyor. Soğan suyu yaptım yok. O internette benim karışımlarım çok vardır. Çünkü dereye düşen yılana sarılmış. Burada pek ilaç veren doktor bulamadığımız için. Ha ilaç iyi bir şey mi? Değil. Ama ben hakkından gelemeyeceğim şeye müdahale daha bir yere kadar etiyorum. Buradan sonra etemiyorum. Uşağın 40 derece, 40.39 derece ateşi var. 40.9. Ben o seviyeyi ne yapayım? Sirkeli sulan yıkadım yok. Ilık sulan yıkadım yok. Yok düşmüyor. Yok. Ateş olur yani. Verirdim bunlara ufakken mesela bir fitil affedersiniz veya bir ağrı kesici, parasetamol bir şey geçer. Bu uşağı ne kadar eczaneden de aldım. Ha. Bana mısın demiyor uşak. Yanay ama titriyor. Ha bu dudaklar hep kan. Ha bu dudaklarının efendiler şimdi hep kan. Peçetecik elinde siliyor. Onun kurban olayım kuru canlarını. Ya ana olmayasın işte de ana olmayasın. Üzülüyor insan tabii ki. Yemin ediyorum size bak arabada gidiyorum. Benim çocuklarım bile hasta olsa gene öyle bir yüreğim var. Gene diyorum ki Allah'ım benimki geçecek diye bekliyorum. Geçmeyenler ne yaparlar? Şifa versin Allah'ım. Ha böyle açık kollarımı dua ediyorum. Rabbim şifa versin. Evlat acısı kimseye göstermesin. Evlat gerçekten bambaşka. Hele de bu gurbette insan eşine, çocuklarına gerçekten daha çok sarılıyor. Hele de ki eğer iyilik yaparsanız da kim olursa olsun kötülük görüyorsanız tamamen uşaklarınıza ve eşinize, tabii iyi bir aile ise kendinize adaysınız. Ben adadım. Allah'ıma çok şükürler olsun. Hiç de pişman değilim. Allah'ım hiç kimseyi huzursuz etmesin. Ben ailem, eşim ve çocuklarım için yapamayacağım hiçbir şey yok. Yaptım da yaparım da. Yeter ki sağlıkları olsun. Rabbim kimsenin burnunu kanatmasın. Düşmanım bile olsa. Mesela burada bile arada çıkı yazayla bana. Rabbim onlara bile anlık kızarım onlara, sinirlenirim. Kim olsa benim yerimde, çünkü onlar beni vuracak olduğu yeri çok iyi biliyorlar.
Kim olursa olsun onları bile affediyorum hepsini. Hepsini. Benim sinirlenmem dakikalık. Ben hiçbir zaman kinci bir insan olmadım. Hiç kimseye ama. Çoğu zaman anlaşılamadım. Ama hiçbir zaman kinci olamadım. Ekmeğimi taştan çıkardım her zaman. Bu yüzden de beni çok kişinin gözü yemedi. Yemesin. Beni Allah sevsin, eşim sevsin. Ben kimseyle işim yok. Sizler yetersiniz. Allah'ım hepsi cümlenizden razı olsun teyzeleri. Efeciğim de size dua etti anne. Akşam baktı telefona. Uşak ne televizyon bakabiliyor. Birini bırakıp birini alırım. Ne bilgisayar bakabiliyor. Ne oturabiliyor. Anne kemiklerim. Anne kemiklerim. Dedim doktora ya buna ne oldu? Diyor bana ki ağzındaki notarzdaki doktor. Ağzındaki yaralar şipangadan. Diş teli var ya Efe'nin ağzında diş teli. Onlardan. Dedim ne onları dedim. Ben sana göstereyim de bak dedim. Bu uşağın ağzında şipanga dedim. 1,5 seneden beri var dedim. Ha şimdi mi oldu ağzı yara? Uşak hasta da ateşli görmüyor musun sen? Dedi bana ki çekil kenara dedi. Ben kendim bakacağım dedi. Baktı ki ya göremedi. Dedi ki göster bakayım bana dedi. Dedim demin kendim bakacaktın ya dedim. Yani sinirleneceksin olmay. Sinirlenmeyeceksin gene olmay. Olmay yani. Ha seviye versen bir denecik düzgün bir ilaç veya de ki ben anlamadım. Gidin başka yere. Benim sevim ha burada Efe aslında geçen pazartesiden beri ateşli ama az az. Düşüremedi onu. Gidiyor spora geliyor. Diyor bana ki annem bacaklarım ağrıdı. Ben de diyorum ona ki ama anlarım ama. Oğlum diyorum ona spor yaptın ya onda. Ha şimdiye kadar uşak spor yapay senelerdir de anca mı ağrıdı? Anlarım çünkü kulağıma geliyor. Bacak ağrısı aynı korona gibi bilmem ne ağrısı. Diyorum bunu da tutay diyorum. Gidiyor geliyor anne bugün sınıftan 3 kişi daha gitti. Anne bugün falan öğretmen gitti. Fişmiken öğretmen gitti. Ha diyorum tamam. Şimdi inşallah olmaz. İnşallah da burada da büyük soğuk var. Eksi derecedeyiz yani. Büyük soğuk var dediğim gibi karlı. Şimdi Zeynep'i bekliyorum ama inşallah olmaz. Bu akşam da Elif'imi tanıyorsunuz artık. Elif'imin akrabasının kınası var. Bir haftada bu kına davası dönüyor. Zeynep de onu kafasına yer etti. Aa olay ki anne ben kınaya gideceğim. Erdoğan'ın da bu akşam iş yemeği var. Efe evde hasta. Bugün gerçi bileme daha iyidir. Ben gece Erdoğan'ı yolladım eczaneye. Dedim Erdoğan uşağın durumunu söyle. Ha bir tane daha ev doktoruna gittim onu. O verdi ona antibiyotik. Bak onu unuttum. Önce acile gittim onu. O hiçbir şey vermedi ona. Bir tane ateş düşürücü şey verdi. Benim verdiğim Nurofen mi ne? O ona uşağın ağzı yara dolu, iltihaplı belli oluyor yani. Geçmiyor ki ondan bile. Hem de en az miligramını verdi.
Ondan sonra sabahlan kalktım gittim onu ev doktoruna. O baktığını, o doktor çok has bir doktor. Çok has bir doktor. Ben ondan çok razıyım. Ama onu da orada bulmak çok zor işte burada. Saatleri var. Mesela 11'den 3'e kadar, 3'ten 5'e kadar, 5'ten 7'ye kadar. Öyle yani. Ondan sonra siz söyleyin canlarım. Onu oraya getirdim. Verdi ona ağız spreyi. Onu 3 gün kullanacak. Sabah akşam 3 gün. Yaraları için. Gargara yapacak gibi böyle. Ondan sonra da bir antibiyotik verdi ona. Bir de niye bilmiyorum. Dedi ona ki günde bir tane armut yiyeceğin dedi. Öyle bir doktor bak gerçekten. Bir tane günde dedi armut yiyeceğin dedi. Her gün bir armut yiyeceğin iyileşene kadar dedi. Yiyebilirsen iyileştikten sonra da ye dedi Efe'ye. İşte o daha iki tane mi? İki tane antibiyotik hapından verdim ona. Hap verdi ona. Fısfısından daha bir kere sıktık. Sabah sıktım ona, yeni başladık. Bilemacık bir tık daha iyi. Terden su oluyor. Üşüyorum diye ateşi çok büyük. Böyle canlar. Ondan sonra da size şimdi bir sorularınız için arabadayken madem Efe'cim uyuyor, şimdi ateşi yok. Eve çıkı da konuşu onu rahatsız etmeyeyim. İnşallah iyi olacak. Bu bir salgın. Bu grip, grip değiller bunu ama bu koronanın bir değişik virüsü. Adım gibi eminim. Buna daha bir isim taktılar mı takamadılar mı bilmiyorum. Koronaya yüzlerine takardılar. Sadece bu da geçici. Yani evdeki insanlara geçici. Dışarıdakilerle temas ettin mi geçici mi bilmiyorum da bu da geçici. Sadece nasıl diyeyim size? Ateş, öksürük. Böyle affedersiniz balgamlı öksürük. Ondan sonra o şekilde. Bir de ne diyeyim size? Bu arada bilmiyorum kınaya gider miyim, gitmez miyim? Erdoğan evde gerçi olacak. Ama akşamdan o da gidecek iş yemeğe. Onunki biraz daha geç kına saatinde. Büyük ihtimalle gitmeyeceğim diye düşünüyorum. Ama akşama çok daha var. Şu anda saat daha sabah 9'u çeyrek geçiyor. Akşama kadar ne olur bilemem. Belki Zeynep de hasta olur. Belki ben olurum. Benim de dizlerim çok ağrıyor. Bacaklarım, ellerim, kollarım ağrıyor. Ceketimi de çıkarttım attım o taraf. Kar yağıyor, ben hırkalandırıyorum. Darlanıyorum. Bir de şeyi çok soruyorsunuz canlar. Melek abamı çok soruyorsunuz. Onun da açıklamasını yapayım size. Kiminize yazarım, kiminize yazamayırım. Herkese yetiştiremiyorum.
Melek abam daha video çekmeyecek mi? İşte niye çekmiyor? Bir şey mi oldu? Özelden bana yazanlar kavga mı ettiniz Melek ablamla? İşte görüşmüyor musunuz da? Instagram'da ne cesaretle de yazaysalar. Yok. Görürseniz ismini anarsın. Bilmem ne yaparsın. Canlar, ben hiç kimseyle küs değilim. Bunu buradan belirteyim. Melek ablandan küs müsün? Öbüründen ben. Ben kimseyle küs değilim. Anladınız mı? Bunu buradan söyleyeyim. Melek abamın da biliyorsunuz ben kanalı açmasında Ali Yaşar'a, Melek abam hiç piyasada yoktu. Ben söyledim. Oğlum dedim bak bunu son kez açıklayayım size. Sizler de haberdar olun. Bunu öğrenmenizden çünkü hakkınız var. Oğlum dedim inşaatın tepesinde gezene kadar bak sizin çevreniz var, ineğiniz var. Adam alıyor kediyi görmüyor musunuz Allah aşkına videolarda görmüyor musunuz? Biz gene ekmek yemek yapıyoruz. Tarlaya gidiyoruz. Sizlere bir şey göstermeye çalışıyorum. 5000, 5000, 6000 benim videolarım. Adam iki tane kediyi alıyor. Kedi bak. İki tane kediyi alıyor. Kediyle bile videoyu bitiriyor. İzlenen 25-30 bin. İnsan buna bir tepki veriyor yani ister istemez. Ben de dedim ki oğlum bak bu kedi köpeği izliyorlar. Onlar insanlardan ben hayranım. Kedi, köpeği çok severim. Aşırı severim. Sizin de var. Biz nasıl seviyorsak herkes de öyle seviyor. İneğiniz de var. O tarlanız da var, ortamımız da var. Bir pazara gidersin, bir şey dersin de. Teyzesi dedim bak iki katı parasını alırsın dedim. Çünkü izlenenlerden bilirim. Türkiye'de de Almanya'da kadar vergisini kesmiyorlar. Epey bir kalırsa dedim. Oğlum dedim. Sen yap kendi işini dedim. Ama ben bunu bir kere demedim ya Ali Yaşar'a. Ben ona bir sene söyledim. Beni dinlemedi. En sonunda annesi de ikna etti. Açtı bir kanal. Abam normalde çıkmayacaktı. Dedim aba niye çıkmayacaksın? Neden yani? Dese senin için bir iki işte Melek. O dediler de. Kaç kişiler dediler. Duyduklarımız, mahallelerde birbirinden konuşanlar, yakın akrabalarımız, Melek abamın tarafından olsun, bu bizim taraftan, annemin tarafından olsun, köyden olsun, komşudan olsun kaç kere işte Melek parası var, zengin de YouTube'a çıktı, yaşı kaç, utanmayı mı bilmem ne diyenler çok var. Onlara da buradan sesleniyorum. Herkes dönsün kendine baksın. Melek ama o paraların altına mesela Allah'a şükür abamın ihtiyacı yok da parayı ama herkesin ihtiyacı var. O da bir bayan. Uşağı da evlenecek, evini yapacak, yurdunu yapacak, arabasını alacak. Alsaydı, yapsaydı, altına bir araba benim abam çekseydi, uşağı veya kendisi kazasız belasız, o zaman derdik ana bak bizim milletimiz böyle. Art niyetli düşünür. Önce sonradan da araştırmaya döner ki acaba nasıl yaptı? Nasıl aldı bunu gördün mü? Acaba nasıl yapar? Ondan sonra yalakalık yapar. Öğrenmeye bakar.
Ben de yapayım diye. Ama gelip sana insan gibi demez ki ben yaptım, ben de yapacağım, ben de istiyorum. Sen nasıl yöntemlere başvurdun? Bunu sana direkt sormaz. Çünkü o senden üstün. Sen kimsin ki sana kılınacak da senden şey alacak. Akıl alacak, fikir alacak senden. Ama sen demek zorundasın, yapmak zorundasın. Kimse hiçbir şeyin zorunda değil. İnsan gibi geleceksin, soracaksın. Ona da sormadılar bunu Melek abama. O da bir iki kişiye hiçbir şey demedi. Ben abamın da arkasındayım diyorum ona bırakma diye. Öyle güzel gittiler. Sizler de beni kırmadınız. Kanalına gittiniz. Kanalı açtırdık onlara. Çok da kısa bir zamanda kanalı açıldı. Bir ara benden de güzel izlendi. Ben çok mutlu oldum. Ona da takanlarınız oldu. Yok ablana sen kanal açtırdın Ali Yaşar'a da gördün mü işte aldı senin takipçilerini de işte sen daha izlenmiyorsun şimdi üzüldür. Benim kardeşlerime Rabbim benden çok versin. Benim olanları da bana sağlıklı yemek nasip etsin. Sağlıklı ödemek nasip etsin. Huzurlu ödemek nasip etsin. Bu mübarek cuma günü herkesin Rabbim kalbinden geçenleri hayatına görmeyi hayatında nasip etsin. Bak canı yürekten, canı yürekten dua ediyorum. Kim kime ne yaşattıysa da onu Rabbime havale ediyorum. Başka hiçbir şey demiyorum. Kim kime ama iyilik yaşattıysa iyilik bulsun. Kötülük yaşattıysa Rabbime bırakıyorum. Ben hiç kimseye bir şey demiyorum. Ben ona bıraktığımı çünkü Rabbim bana gösteriyor. Onun hakkında bile hani benim kardeşlerimin olsun. Hani bir deneci benim yanımda olsa. Daha ne ararım? Hiçbir şey. Hani anam babam yanımda olsa. Ben daha şimdi babacığıma düşkün yatağında bir bardak su içirebilsem. Saatim dakikam dolmadan demesem ki ben de babacığım gidiyorum seni de Allah'a bırakıyorum demesem. Sizler gibi olsak biz de yurt dışındaki herkesler anamızın babamızın kardeşimizin yanında ne olur? 2 günlük dünya. Küstüğüm zaman olmadı mı? Oldu. Konuştuğum zaman olmadı mı? Oldu. Kırıldığım zaman olmadı mı? Oldu. Ama bunları büyütmemek lazım. Herkes yerini, haddini bilmesi lazım. Bunu söyleyeyim size burada. Sonra canlarım hepinize teşekkür ediyorum tekrardan. Alişimin kanalı açıldı. Açıldıktan sonra biliyorsunuz epey bir zaman devam etti. Laf lafı açay kusura bakmayın. Güzel hoşuna da gitti yaptı. Ondan sonra bu uşak bir şey oldu yani Ali Yaşar. Daha istemedi. Telefon bile aldı. 10 küsür milyara mı? Kaç milyara telefonunu aldı. Ben abama dedim aba çık videolarına çıktı. Kahmen kendi çekti. Ama Ali Yaşar bu YouTube işinden birden soğudu.
Oğlum niye çekmiyorsun? Yok işe çağırdı beni Filiz teyze. İşte bu bana zor geldi. Bu bana şöyle geldi. Ben böyle yapacağım, şöyle yapacağım derken Melek ablama devrettik. Bir süre kendi yaptı biliyorsunuz. Ali Yaşar'a ben öğrettim ona video yüklemeyi. Video yüklemeyi, video çekerek abama yollayarak öğrettim. Ali Yaşar da dedi ki sen sadece reklamlarımı koy. Ben reklam koymasını ben de bilmiyorum canlar. Yarısını zaten YouTube otomatik kendi koyay. Yarısını da reklamın Erdoğan koyay. Ben hiçbir videoma daha reklam koymuş değilim, hiç bilmiyorum. Ondan sonra cime koydum onu abam bu şekilde. Şimdi de telefonuna geldi bir güncelleme. Bastı ona. Şimdi ne düzenleyebiliyor çekse de video, ne reklam koyabiliyor, ne bir şey yapabiliyor. Hiçbir şey yapamıyor o telefonda. Bu Ali Yaşar da çağırdılar mı İstanbul'dan işe? Güzelmiş, parası güzelmiş, bilmiyorum. Türkiye'dekinin 2-3 katıymış. Çağırdılar onu İstanbul'dan işe. Ben gideceğim, ben gideceğim. Tabii ki abam da onu biliyorsunuz, gençleri ikna olmayla maalesef dedikleri dedik. Gittiğinden de çok memnun. Ali Yaşar İstanbul'a gitti. Ali Yaşar şu anda İstanbul Pendik taraflarında galiba, yanılmaysam çalışıyor. Pendik olması lazım. Evet öyle dediydi bana. Ali Yaşar orada var. Burada 2 hafta olmuştu önce gideli Ali Yaşar. Ali Yaşar gitti. O olmadığı için Melek abam hiçbir videoyu çekip de canlar düzenleyemiyor. Hiçbir şey yapamay. Zaten aşağı gidiyor. Babamın orada kalıyor. Akşamdan gidiyor diyelim saat 8'de akşamdan ahırdan çıkıyor. Kocasının uşaklarını yediriyor. Gidiyor anamın evine. Kalıyor orada akşam 8'de babamı yedir içiriyor. Dövüşüyor, bezdi, toplayıyor ortalığı. Bir eksik varsa alıyor, bırakıyor. Kıyını, bucağını, konuşuyor, sohbet ediyor. Sabahtan kalkıyor, babamı yediriyor, ilaçını veriyor, evi toplayıyor bilemacık, gidiyor. Kahtan erken gidiyor, köy arabasına yetişiyor. Kahtan gidemedim mi onun eve gitmesi 12 biri buluyor. Bir evin karısı, evde var 3-4 tane herif. Melek abamın kızı yok biliyorsunuz. Ondan sonra ne yapar? Ahıra mı inersin? Köpek mi yedirirsin? Tavuk mu yedirirsin? Ördek mi yedirirsin? Civciv mi yedirirsin? İnsanları mı yedirirsin? Kuyruklu kuyruksuz ev dolu. Ondan sonra video mu çekersin, yükler misin, ne yaparsın? Bunu herkes yapamayacaklar. Bunu size söyleyeyim ama bıraktı mı Filiz bırakmadım diyeyim. Bırakmam diyeyim. Melek abam da çok seviyor. 5 kuruş da 5 kuruştur. Ne oldu? Yani zararı yok yasa. Bir de bir yere kadar geldin yani. Sevildin, tutuldun. Niye insana şimdi bu kaza mesela ben ördüm. Veya bu çemberi ben yaptım. Yapılmış bitmiş. Niye atayım onu çöpe? Atar mısınız onu? Siz atar mısınız çöpe? Her şeyde canlar bir emek var. Ha burada konuşmamda bile bir emek var. Niye diyorum size? Bir tanecik de olsa yorum yapın bize. Bir tane de olsa beğenilerinizi istiyoruz.
Bu işte böyle yürüyor. Yapacak bir şey yok. Arabaya bindin mi benzin koymadan gider mi bu araba? Gitmez. O YouTube'da öyle. Oturdur videoyu çek, at bekle, çek, at bekle. Öyle olma işte canlar. Sizin ilerlemeniz için beğeni, ilk bir saat izlenmek, birbirlerinizin yorumlarını da beğenmek. Mesela Ayşe, Fatma, Emine, Atayırım, Hava. Onların yorumlarını görüyoruz. Onların da beğenilerine basın. Çok önemli. Böyle canlar. Yani abam kanalı bırakmadı. Ama Ali Yaşar yok, kimse yok. Ne yapsın kendi başına, hiçbir şey de yapamay. Öyle kaldı işte. Canlar sizden doymak olmaz. Kendi canınıza çok ama çok iyi bakın. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın. Efe'cim bugün dediğim gibi bilemacık daha iyi. Gene gidip bakacağım çaresine. Ihlamur çayıydı, uydu buydu. Gene bakacağım. 3 gecedir yarım saat belki uyudum. Daha yerime yatağıma gidemedim. Aldım bir küçücük abile serme yatak gibi vardı. Uşakların beşiğinin yatağı. Onu attım yere abile. Kolumun üstünde abile sabaha kadar 3 gecede duruyorum. Gözlerim açın yanayamasan gözlerimde biber var. Zeynep'i de alı geleyim okuldan. Şimdi yemeğim yok, etmem yok, bir şeyim yok. Onu da alı geleyim okuldan. Bir de ama yaslanacağım inşallah. Öyle canlar. Yapacak. Oo, nereye yaslanacağım? Ben Kike Tedi'ye gitmem lazım. Zeynep'e bir okul eşyası lazım acil. Bak onu unuttum canlar. Kendinize çok iyi bakın. Hepsi çok ama çok seviyorum. Herkes iyi niyetlerle, iyi düşüncelerle hayata bakalım. Sevgi her zaman kazanacak. Kırmayalım, kırılmayalım. Güzel dostluklar, güzel sevgiler, güzel hayatlar diliyorum hepinize. Allah'ıma emanet olun canlarım. Allah'ıma emanet olun. Hoşça kalın.